Ee, biraz önce arkadaşlar, stüdyodaki arkadaşlara telefon etmişler. Şey nedir? Beyaz Gece nedir diye. O burada var. Ee, neredeydi o?
Petersburg geceleriyle alakası var mı?
Mesaj hatalar kilitlendi gerçi ama kilitlendi mailden. Soralım. Petersburg geceleriyle, Saint Petersburg geceleriyle bir alakası var mı diyorlar. Pelin hanımefendi. Efendim var mı bilmiyorum. Varsa lütfen bildirin. <clears throat> Zannedersem bu Tony Blanchot, Tony Blanchot diyorlar. Şey, hemşirelere açık toplantı. E, toplantı. Ee, Güney sütunu hemşirelere, yani biraz önce bir masonla izdivaç yaptınız ya, sizlere ayrılırmış. Hiçbir surette doğuya gidemezler, gidemezlermiş.
Kadınlar.
Evet. Üstadı muhterem oturalım hemşirelere kardeşlerim. İşte teşekkür ediyorlar geldiğiniz için. Bu da şey enteresan, bunlar hep birbirlerine soruyorlar. Biz neredeyiz? Ne yapıyoruz? Kapı kapalı mı? Kim geldi? Hu, bak bakayım kim var? Şimdi soruyor birinci nazır. Kardeşim nerede toplanmış bulunuyoruz? Cevap geliyor. Hiçbir ihtirasın giremeyeceği bir yerde bulunuyoruz. Aramızda yabancı bulunmadığına emin misiniz diyor. Cevap geliyor. Burada her gün el ele çalışmakta olduğumuz kardeşlerimiz de onların en yakınları olan eşleri ve kızları vardır. Sonra bir başka bir soru geliyor. Bilmiyorlar mı bilmiyorum. Kardeşim masonluk bize ne öğretir?
Cevap?
Buradan. Masonluk bize bütün işlerimizde en yüce rehberin akıl olması gerektiğini öğretir. Böyle gidiyor efendim, hanımlara zannedersem şeyler yapılıyor. Ne olduğunu anlatıyorlar masonluğun. Yani o da ne yaptıklarını. Ee, Hazreti Süleyman şunu yaptı. İşte bilmem ne şövalyesi şunu yaptı. Hazreti Süleyman tohum almış, tasın, tasın üzerine serpmiş, bir dua etmiş. Efendim hükümdara vekalet eden üstad da taşın üstüne şarap dökmüş. Yere şarap döküyor bunlar. Halkımız mutlu olsun, saadet içinde yaşasın. Evrenin ulu mimarı bütün insanları birleştirsin. Her locanın ışığı altında dökülen şarapla verilen cevap Moryah dağını titret, titretti. Dağ titremiş. Dul kadının oğlu da ilerleyerek yağı döktü diyor. Birisi yağ döküyormuş oraya. Ay, yağ içinde. Efendim doğudan batıya, güneyden kuzeye giden tehlikeler ortadan kalksın diyor. Ee, batıya dökmüşler yağı. Kısa bir duraklama varmış. Ondan sonra gene şeyleri anlatıyor. Ha, o arada kılıcı alıyorlar, alıyorlar. Üstadı muhterem üç kere. Birinci nazır üç kere, ikinci nazır da üç kere kılıç değil. Çekiçle vuruyorlar bu defa. Keşke çekiç getirseydik, bir marangoz çekiç. Efendim, ee, ışıklar o sırada kapalı hafif. Müzik çalıyor, ışıklar açılıyor. Ondan sonra aynı şeyler tekrar ediliyor. Sonra efendim kese dolaşıyor. O demin sizin kese.
Mendilinizde.
Evet mendilim. Ee, hanımlar güle güle diyorlar, büfeye gidiyorlar. Erkekler kalıyor içeride.
Büfe denilen yemek mi yiyorlar?
Galiba. Diyor ki, Hemşirelerimizin şerefine sürekli bir alkış için bana uyunuz, alkışlıyorlar. Eldivenlerle o alkışlar. Ondan sonra büyük üstad, üstadı muhterem, tören üstadı kardeşim. Hemşirelerimizi mabet dışına alınız, kendilerini büfeye götürünüz. Biz de biraz sonra size katılacağız. Bitti, çıktınız. Bitti. Ondan sonra efendim, kardeşler elleri yanı sarkık olarak beklerler. Şöyle. Siz gidiyorsunuz. Hemşireler mabedi terk ederler. Çalışmalar bir çekiç darbesiyle kapatılır. Kardeşler mabedi ha yok. Çekiç vurup çıkıyorlarmış. Çok önemli bir şeydi o.
Sırayla herhalde.
Efendim toplantıdan sonra hemşirelere ikra, ikramda bulunulurmuş. Bunu gene yayınlarından Türkiye Büyük Locası'nın Tören Ritüelleri kitabından efendim naklettim. Demin gelen sorunun cevabı buydu.